Merhaba arkadaşlar, Şehri'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu güzel muhlamanın tarifini vermeye çalışacağım. Şimdi hep beraber yapımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle malzememiz zaten çok az bir malzeme. Mısır unumuz var, tereyağımız, peynirimiz. Şimdi yapımına geçelim. Böyle ocağımı bir yakayım ben, öncelikle yağımı erisin. Muhlamanın özelliği bol yağlı olması arkadaşlar. Herkes yapıyor bu muhlamayı ama bir de ben de yapmak, çekmek istedim hani. Bir Karadenizli olaraktan ben de çekeyim dedim. Normalde Karadeniz yöresine ait ama artık dünyaya mal olmuş bizim muhlamamız. Kimisi kuymak diyor, kimisi muhlama diyor ama aslında muhlama bunun adı. Kuymak dediğimiz biz sadece peynirle yapıyoruz biz bunu. Hani annemiz hep yapardı. Sadece peynir koyardı yağın üzerinde erirdi. Onu da o şekilde hani batırıp batırıp yiyorsun. Çok da güzel oluyor. İşte mısırımız da kendi bahçemizden doğal olaraktan. Köyde kendim yaptım mısır unumu da. Tabii asas bunun özelliği her şey doğal olması gerekiyor. Peyniri, tereyağı, hani şu anda eskiden vardı ineğimiz ama şu anda yok bizde de. Şimdi kişi başına göre un koyacaksınız arkadaşlar. Evde kaç kişiyseniz ona göre kaşıkla ununu koyacağız. Benim unum kavrulmuş yani marketlerdeki unlar sapsarı oluyor. Ona bakmayın siz, benimki kavrulmuş burunda. O yüzden renginde herhangi bir sorun yok yani. Bu şekilde unla yağ kavurup hani böyle köpük köpük olması gerekiyor hani.
Benim unum kavrulmuş olduğundan dolayı çok da fazla kavurmama gerek yok. Şimdi suyunu koyacağım. <clears throat> Bu şekilde. Göz kararıyla suyumuzu <clears throat> koyalım. Çektikçe biraz ilave edeceğiz. Tuzumu da atayım bir şöyle bir çay kaşığı. Böyle şimdi suyunu çekene kadar bu şekilde karıştıracağız. En son peynirimizi koyuyoruz. Bu şekilde bir muhallebi kıvamına geldi. Evet, bu şekilde şimdi peynirimi koyacağım arkadaşlar. Şöyle ben işte marketten almış olduğum tel peynirlerim var. Şu normalde muhlama için almış olduğum peynir, yine satılıyor marketlerde. Şöyle peynir koyduktan sonra çok hırpalamayacağız ki kendi kendine erimesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi uzamaya başladı. Şu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde benim muhlamam tamamdır. Yapacak olanlara afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil sesini de açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Hoşça kalın.